Birkaç haftalık sessizliğin üstüne yine kaldığım yerden devam ediyorum. Yine tabii ki artık ihtiyacımız olmayan, artık saklamak gerekmediğine inandığım bazı eşyalarla vedalaşma vakti. Size yine fikir verdiği için bunları sizinle paylaşıyorum. Dedektifçilik hashtag ile siz de paylaştıklarınızı, evden gönderdiklerinizi, peşine düşüp de size artık fayda sağlamayan eşyaları bulduğunuz zaman bunları Instagram'da benimle paylaşmanızı rica ediyorum. Çünkü çoğu kişi için çok motive edici oluyor. Mesela sizin herhangi bir alanda, ne bileyim bir alet kutusundan ya da dikiş kutusundan çıkarmış olduğunuz herhangi bir şey, bir başkasının aklına orası gelmemiş bir gizli bir noktayken, gizli bir alanken dur ben de şuraya bir el atayım motivasyonu sağlayabiliyor. O yüzden paylaşmayı unutmayın. Şimdi gelelim bunlara. Bunlar Duru'nun gardırobundan çıkardıklarım. Bir tane Zara Home'dan bebek battaniyesi var. Bu böyle çift taraflı bir battaniyeydi ve böyle çift katlı gibi kalın. Ve biz bunu neredeyse hiç kullanmadık. Yani çok kullanılmadığı için işte böyle yepyeni duruyor, hani yıkanmadığı için. Artık buna çok da ihtiyaç duymuyoruz. Neden kullanmadığımızı da söyleyeyim. Duru'nun alerjen bir yapısı olduğu için bebekliğinden beri hep çok terleyen bir bebek ve çok terleyen bir çocuk oldu. Kışın bile şimdi 6 yaşında olmasına rağmen gece örttüğümüz <laughs> yorganı bacaklarıyla ayaklarıyla itip açıyor ve sabaha kadar öyle üstü açık yatıyor. Biz olsak Hakan'la ikimiz kesin hasta oluruz. O olmuyor. O tam tersi terlediği için uykudan uyanıyor. Üşümekten dolayı değil. O yüzden biz bu polar battaniyeleri filan bebekliğinden beri hiç kullanamadık. Ama çok çok küçükken nasıl faydalanmaya çalışıyordum onu söyleyeyim. Çok daha böyle minicikken işte pusetin üstünde filan bunlar tam denk geldiği için bir de böyle kalın olduğu için rüzgar filan hiç geçirmiyor. Oralarda faydalanmaya çalışmıştım ama bizde bunlardan 3 tane var. Ve Duru'nun rızasıyla bir tanesini aldım içlerinden. En yeni olanlarını, en yeni olanından bir tanesini, bu Zara Home'un battaniyesini elden çıkaracağım. Bu da Ikea'da gördüğüm anda böyle vurulduğum ve hemen renginden dolayı ve deseninden dolayı aldığım bir üründü. Battaniye diye geçiyor ama aslında böyle incecik bir pike, yani yorgan gibi aslında, böyle içinde de elyaf var çünkü bunun. Çift taraflı, her iki tarafında da fil desenleri var, bej renginde. Bunu da yine Duru çok terleyen bir bebek olduğu için böyle pike olarak kullanmadık. Ama işte mesela koltuğun üstünde oynayacağı zaman İşte ne bileyim, koltuğa bir şey akmasın, bir şey dökülmesin filan diye ya da böyle üstünde oyuncakları varsa ona böyle koltuğun üstündeyken ya da yere koyup işte yerde oynayacağı zaman böyle hafif de bir yumuşaklığı olduğu için hem de sıcak tutsun diye. Ya da böyle bahçeye filan çıktığımız zaman çimlerin üstüne bile örttüğüm olmuştu. Böyle küçük bir bahçede oyun alanı gibi olsun diye. Ama artık bunu da kullanmıyoruz. Her ne kadar Duru ben bunun üstünde oynarım hala dese de çok ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Çünkü halısının üstünde gayet oynayabiliyor. Yani artık 6,5 yaşında, bebek de değil. O yüzden bunu da elden çıkartıyorum. Bir diğeri ise bu minik beslenme çantası. Bunu da alırkenki motivasyonum dışarıda yemeğimi yanımda taşımaktı. Ama malum pandemiden dolayı da evde olduğumuz için aslında eşim birkaç kere bunu kullanıp işe götürmüştü. Bu böyle kullanılmadığı zaman çok az yer kaplayan böyle minicik bir ev çantası, cüzdan gibi düşünün. Açıldığında da böyle yiyeceğinizi yanınızda taşıyacağınız bir sızdırmaz çanta oluyor. Olur ya hani koyduğunuz kaplardan akar falan. O yüzden böyle sızdırmaz bir yapısı var. Dikişleri de ona göre. Yani herhangi bir sızma yapmıyor eğer içinden bir şey akarsa. Yıkanabiliyor elde filan gibi özellikleri var. Ama bunu da kullanmıyoruz ve onu da evden çıkarıyorum. Bir tane Duru'nun kutu oyunlarından çıkarmaya karar verdim. Brain Box'ın First Animals. Bunun birkaç tane serisi var ve kesinlikle tavsiye ederim. 3 yaş üstü için. Bunun First Colors, First Letters, First Animal Homes ve First Numbers diye serisi var. Ama ben en faydalı, en çok kelime öğretebilecek, bize fayda sağlayabilecek ilk hayvanlar olduğunu düşünmüştüm. Şöyle ki, mesela ilk önce buradan hayvanları tanıtıyorsunuz. Hippo, Tiger, Bear. Siz isterseniz bunu İngilizce kullanın, isterseniz Türkçe kullanın. Türkçe isimlerini söyleyin. Ondan sonra arkasını gösteriyorsunuz ve what animal diye soruyorsunuz. Yani bu hangi hayvana ait bu parçalar? İşte hatırladığı kadarıyla hem dikkatini geliştirmiş oluyor, hem kelime bilgisini geliştirmiş oluyor, hem de farkındalığı artmış oluyor. Çünkü detaylar soruluyor aslında burada hayvanlara ait. Böyle devam ediyor seri. Ve yani çok birkaç kere kullandık. Çünkü bir tane daha kitabı vardı. Orada da aynı buna benzer hayvanlar olduğu için. Ve geçen gün tekrar bir oynayalım bakalım dedik. Çoğunu da biliyor artık. Yani <laughs> artık çok bir katkısı yok bize. O yüzden bu seti Elimizden çıkarmaya karar verdik. Bir diğeri Ikea'nın minik bir alarmlı saati. Buradan tek bir tane kalem pil konuluyor ve mıknatıslı. Bunu böyle buzdolabına ya da aspiratörün üstüne falan koyabiliyorsunuz. Burada açma kapama düğmesi var. Buradan dakika veya saniye olarak kronometreyi kurup start stop düğmesiyle başlatabiliyorsunuz. Bunu ben sadece işte yemek pişirmek için falan değil, evde mesela Pomodoro tekniğiyle 25 dakikalık hedefler, görevler yaptığımda da kullanıyordum. Ama benim iki tane mutfak saatim var. Bir tane <laughs> daha var. O yüzden buna gerek yok. Bunu elden çıkaracağım. Bu ise çok enteresan bir şey. Crate and Barrel, bu meşhur Crate and Barrel'dan almıştım ve Kohler marka. Bu ne derseniz böyle ağırlığı da olan, yani böyle tok bir şey. Bu ekmek kırıntıları için aslında. Diyelim ki ekmek yediniz, tükettiniz yemekten sonra o kırıntıları şöyle şunlarla süpürebiliyorsunuz ya da bu tarafıyla böyle çekebiliyorsunuz ve hiçbir şekilde dağıtmadan tüm incecik tozları bile, un parçalarını bile topluyor. Yani aslında bu kırıntı toplayıcı. Böyle çok güzel fine dining restoranlarda görmüştüm buna benzer şeyler. Garsonlar masayı silmek yerine böyle bir şeyle sıyırıyorlardı ve bütün döküntüleri topluyorlardı. Bir de bunun şöyle bir özelliği var. Tezgahınıza ya da masanıza koyduğunuz zaman buradaki bu değişik ağırlık sistemi sayesinde burada sabit durabiliyor. Şöyle bunu mutfak tezgahınızda da tutabiliyorsunuz. Ama ekmek tüketmiyoruz. O yüzden bunu ben şu sebeple aslında elimde tutmuştum. Daha önce de eleyebilirdim. Dedim ki hani böyle duru silgi tozu filan bir şeyler kullandığı zaman silgi tozları çıkıyor ya, onları böyle toplamak için kullanırız dedim. Ama kullanmıyoruz gerçekten. Onun da çekmeceleri zaten çok dolu. O yüzden bunu da evde tutmaya gerek yok. Bunu bazılarınız hatırlarsınız Duru'nun daha önceki odalarından. Bunun içindeki yazıyı ben ETSY'den satın almıştım. Aslında bu bir posterdi ve küçük bir şekilde bastırttım. Hatta fotoğraf kalitesinde bastırmıştım galiba. Yani bu içindeki kart böyle sert bir kartın üstüne basılı. Ve çok sevdiğim bu çerçeveye de koymuş. İçinde The Coolest Kid in Town yazıyor. Yani kasabanın en havalı çocuğu. Bunu duvara isterseniz çiviyle asabiliyorsunuz. İsterseniz benim gibi bu 3M'in cırt cırtlı bantlarıyla sadece bunların karşılıklarını duvara yapıştırarak sök çıkar yapabilirsiniz. Bunu da duvara takmadığımız için artık saklamanın anlamı yok. Bunu da elden çıkarıyorum.
Bu da Duru için aldığımız küre. Biz bunun ışıklısını tercih etmiştik. Böyle aç kapa düğmesi var ve gece lambası olarak da kullanabiliyorsunuz. Ya da içi aydınlandığı zaman mesela bu ülkeler renkleri daha canlı duruyor. İşte üstündeki yazılar daha okunabilir oluyor. Geceleri güzel bir görüntü veriyor. İçinde de şöyle bir ampulü var. Ama bu ampulü yandı. Bu ampulün değişmesi gerekiyor. Neyse biz bunu da elden çıkarmaya karar verdik. Bir süre bunu gece lambası olarak da kullandık Duru için. Böyle hafif mavimsi loş bir ışık veriyor. Çocukların yer küreyi daha 3 boyutlu kavrayıp öğrenebilmeleri için faydalı olduğunu düşünüyorum. Biz taşınma sürecinde olduğumuz için bazı şeyleri elden çıkarmamız gerekiyor. Daha kabaca olan eşyaları tutup detaylardan detay böyle ufak şeyleri hayatımızdan çıkartıyoruz. O yüzden bunu da patlamış ampulüyle birlikte <laughs> elden çıkaracağım. Bu ampulü de hani olur ya alan kişi tekrar aynısından kolaylıkla bulsun diye içine tekrar takacağım. Bu da gidiyor. Gelelim buzdolabına. Burada da lavanta çayım ve yanında da gül çayım var. Aslında bunlar lavanta ve gül tomurcukları. Gül çayını çok uzun süredir terk etmişim, burada kullanmıyordum. Uzun süredir bekleyen şeyleri sevmiyorum. Buzdolabında tutmamın sebebi böceklenmesini engellemek için. O yüzden ıhlamurum da buzdolabında duruyor. Gül çayını çıkartıyorum. Hemen kullanmak üzere. Onu kullanıp bitirmek istiyorum. Burada işte bazı kabak çekirdeği, ay çekirdeği içi gibi şeyler var. Duru'nun balık yağı ve burada bir tane nar ekşisi var. Onun yanında da gördüğünüz bir balzamik sirke var. İkisini de aynı zamanda almıştım. Balzamik sirkenin son kullanma tarihi geçmiş. Nar ekşisini ise ben bir kere daha aldım. Yani bitmişti, bir daha yenisinden aldım. Bu da demek oluyor ki balzamik sirke bir daha alma Sinem, buradan bu dersi çıkar. Bir de internetten ressam robotum diye bu basit mekanizmalı bir robot almıştım. Aslında işte pillerini, bataryasının böyle bazı bağlantılarını çocuk kolayca yapıyor. Ondan sonra da aynı şeyi çizip duruyor. Duru'nun ilgisi artık kalmadığı için bunu elden çıkaracaktım ki bir de baktım ki pili akmış, bataryası akmış. O yüzden direkt geri dönüşüme attım. Bunlar da sayma fasulyeleri ve çubukları. Nedense bir heves almıştım. Böyle nostaljik gelmişti bana ama Duru'nun bunlara hiç ihtiyacı olmadı ve hiç kullanmadık. Bunu da birisine faydalanması üzerine vereceğim. Bugünün kârı bunlar ve diğer elden çıkardıklarım oldu. Diğerlerini mesela kitaplar vardı. Onları videoyu hazırlamadan önce fotoğraflarını çekip dolaba koymuştum. Dolap uygulamasına ve Letgo'ya koymuştum. Her ikisinden de satıldı. O yüzden onları burada göremiyorsunuz. Yani daha <laughs> videoyu çekmeden onlardan sadeleşmiş oldum.
Ve işte buzdolabından çıkan diğer bir iki bir şey de. Onun dışında şu anda elimde kalanlar bunlar. Bunları da ilana koyduktan sonra güzelce paketleyip depoya kaldıracağım. Çünkü satılacak eşyaların elimin altında kalıp ya da tekrar dolaplara girip beklemesini istemiyorum. O boşluk hissini <laughs> hemen yaşamak istiyorum. Alan açılmasını istiyorum. Sonuçta yeni şeyler de geliyor gidiyor. Böyle. Yani şu anda hayatıma fayda sağlamayan, kullanmadığım eşyalarım şu anda bunlar. Bu dedektifçilik videosunda da bunlar çıktı. Siz de dedektifçilik yapın. Her hafta yapın. Her hafta yapamıyorsanız 2 haftada bir yapın. Ama mutlaka bir şeyler çıkacaktır. Bir de kendinize karşı dürüst olun. Mesela atıyorum benim bu dijital alarmlı saat gibi. Yine zaman zaman ihtiyacım oluyor ama aslında mutfak çekmecesinde bir tane daha var. Yani 2 tane duplikeyken neden gerek olsun? Ya da bu ekmek kırıntısı toplama aparatı ekmek yemiyorken neden bizde olsun? Ya da bu çerçeve duvara şu anda asmıyorken ve bizim bu duvar rengiyle de beyaz çerçeveler çok fazla bağırıyor. Yani çok üstünde güzel, çok kalabalık duruyor, çok sade durmuyor. Neden asmıyorsam neden saklayayım gibi. Ya da bu küre mesela bu amacına ulaştı bence. Çünkü Duru bundan faydalandı, kıtaları öğrendi ve küre üstünde ülkelerin nasıl durduğu hakkında fikri oldu. Ve bir uygulama var. O uygulamadan mesela harita oyunu oynuyor. Zaten sadece 2 tane oyunumuz var bizim. O da dışarıda çok sıkıldığı zaman, acil durumlarda, işte bir yerde sıra bekliyorken vesaire oyalanması için verdiğim bir tanesi satranç, bir tanesi de bu harita oyunu. Onlardan daha sonra tekrar bahsederim size. Ama o oyundaki işte böyle ülkeleri bulma falan daha çok ilgisini çektiği için bu küre sadece toz tutuyor. Dolabın üstünde duruyor ve ben sadece tozunu almadan almaya indiriyorum. O yüzden tutmanın da pek bir anlamı yok. Biliyorum kimileri de bu fikrime çok karşı çıkıyor. Eşya biriktirmeyi seviyor insanlar. Neden bilmiyorum ama kullanmasalar bile biriktirmeyi seviyorlar. Bizim yaşamımızda bu fikre karşı çıkanlarla aramızdaki fark, bir şey gerçekten artık fayda sağlamıyorsa, artık hevesimiz de geçmiş olabilir, artık ilgimizi çekmiyorsa ya da çocuğumun ilgisini çekmiyorsa sadece onu para verip satın aldım diye evde tutmuyorum. O yüzden bunlar gidiyor. Şimdilik hoşça kalın, tekrar görüşürüz.